Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Pazartesi akşamları seyirci karşısına çıkan Kalp Yarası'nın yirmi yedi Aralık tarihli son bölümünde Ayşe ve Ferit'in düğün töreni e, dikkat çekerken Adnan'ın ölmesi heyecan dolu anlara neden oldu. İntikam planlarını devreye koyan Yaman'ın Sinan ve e, Ferit'e Adnan'ın oğlu olduğunu itiraf etmesi ise ekranlarda damga vurdu arkadaşlar. Adnan'ın ölmesi çarpıcı gelişmelerin arasında yer aldı. Hande ile evlenen Yaman'ın konağın kendisine kaldığını açıklaması Sancakzade ailesini şok etti arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha fazla videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.